Evet, burada çalışma devam ediyor. Duvar temeli kazılmaya başlanmış. Burada bol toprak var. Çıkan toprak ileriye doğru taşınıyor. Hay maşallah. Yılancıoğlu hafriyat. Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Kolay gelsin. Aha, bu da geliyor buraya doğru ya. Yenici okumuş. Ha. Seyit Morgül da eve bir şeyler yapaya galiba. Aha. Oo. Kolay gelsin efendim, hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz Sayın Profesörüm, hoş geldiniz.
Ha, ya kamyon çıkamıyor buradan yukarı.
Şeref verdiniz. Şeref verdiniz.
Ha?
Kamyon tabii. Ya bu
Ha bu Nayla, bu Engeleli İsa galiba ya.